Bak nasıl sıkıyor. Çakal helikopter.
Aman koyayım, helikopter öldürecek beni.
Vur şuna.
Vur vur vur.
Vur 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 vur.
Şuradan vur.
Ya abi. Vur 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 vur.
Lan sikeyim, kaçırdım.
Hop.
Lan kurtar beni, kurtar beni.
Açtım.
Beni aşağı attı füze.
Amına koyayım. Ben bilmiştim ya.
<laughs> Aa, frene bastım, Yusuf attı açtı. Tak.
Birini attım ama aşağı atamadım herhalde.
Onur, aşağı düşersen arabadan atla. Düşmeye başladığın zaman.
Yusuf seni biz atmadık ha.
Lan bana kim vurdu? Arkadan o attı.
Valla ben Samet'e koydum, Samet de gitti. Sana da koydum, ona da.
<laughs>
Aa!
Direkt sana ya kayda alayım mı ya Yusuf? Görmek istiyor musun?
Oğlum sen bana mı vurdun?
Sana da sapladım valla.